Dün internette 110 avroya bir basketbol topu görmüştüm ya. Onun en yeni versiyonunu gördüm. Tam 140 avro. Bak dikkat et, tam 140 avro diyorum. İyi düşün.
Çok güzel. Ayşegül!
Ay bu çocuk beni öldürecek. Bu çocuk beni deli edecek. Hala Ayşegül diyor. Ben çocuğa 140 avro diyorum. Çocuk hala Ayşegül diyor.
Tamam ya, tamam, boş ver.
Ay delireceğim, yok.
Ayşegül, iyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim. Ben iyi olunca hep bu ağacın yanında ağlarım.
Ya niye bu kadar büyütüyorsun Ayşegül, anlamıyorum. Hayatta kazanmak da var, kaybetmek de. Tamam, Tuğçe belki seni seçimlerde yenebilir ama asla yenemeyeceği konular da var. Ne kadar uğraşsa da kazanamayacağı.
Ne gibi mesela?
Mesela...
Ay inanmıyorum. Ay şimdi mesela ben derse ben burada düşer bayılırım.
Ya ben yeni bir şiir okuyabilir miyim sana?
Alır.
Tamam.
Bu sefer romantik bir şiir kesin. Ay tıpkı filmlerdeki gibi.
Ne atom bombası, ne Londra konferansı. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Umrunda mı dünya? Bu da Orhan Veli'nin cımbızlı şiiri.
Çok güzel.
E hadi sen artık derse gidelim.
Tamam.
Hocam konuşma için kürsü gelecek değil mi?
Gelmez olur mu yavrum? Tabii gelecek. Sonra sen ne yapacaksın? Kırmızı halının üstünde yürüyeceksin. Salona gireceksin. İçerisi böyle kalabalık olacak. Sonra slide gösterimiz var. Arkadan fuayeye geçeceğiz. Orada resepsiyon başlayacak. Sonra ne olacak? Belki de Cumhurbaşkanı gelecek. Ne diyorsunuz yavrum? Delirtmeyin beni. Kız girmiyor. İttir ver biraz. İttir, ittir.
Ayşegül.
Heh. Ay.
Ay harika oldu.
Kızım ne yapıyorsun?
<laughs> Hocam okul gazetesinin ilk sayısında bir rezilin anatomisi başlıklı yazın fotoğraf siz mi kalsın?
Hadi ver öne geç. Geç. Öf.
Kalk kalk.
Hadi şekil.
Tuğçe. Tuğçe. Poz verin. Hocam bakın. Aa, süper.
Yok artık. Bu kadar rezilliğe de dayanamayacağım. Kusura bakma Melda hala, tutamayacağım sözümü.
El sallayın hocam.
Of.
Ayşegül yapma. Unutma, sihri insanların hür iradeleriyle yaptığı seçimleri değiştirmek için kullanamazsın.
Ama ben onun için kullanmıyorum ki. Rezil olmamak için kullanıyorum. O başka, bu başka.
Unutma Ayşegül, kaybetmeyi öğrenmek bir insan için edinilecek en güzel tecrübedir. Kaybetmeyi öğrendikten bir süre sonra ne kadar çok şey kazandığını anlayacaksın.
Hocam gülümseyin, siz de bakın hocam.
Hocam bir de şöyle.
Tuğçe buraya bak.
Aa şöyle durun hocam. Ay bakayım bakayım.
Aa, süper oldu.
Ay yeter artık çocuklar, yeter tamam. Kızım okul gazetesi için fotoğraf dedin, uzun metrajlı filmi geçti yani. Hadi Hulki Hoca, hadi topla şu sandığı gidelim sayalım, bitsin bu iş.
Derhal müdür bey.
Hocam, kürsüyü unutmayın.
Ayşegül, senin eline bir şey mi oldu? Deminden beri böyle tutuyorsun.
Ya ben öyle arada tutarım da.
Ya Ayşegül bize kırgın değilsin değil mi?
<laughs> Yok canım.
Ya dünden beri seni bayağı üzdük ama anla bizi.
Ya neresini anlasın? Resmen sattınız kızı.
Biz Ayşegül'ü Tuğçe'ye mi satacağız? Ya böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü?
Ya tamam, Tuğçe'nin çikolatalarını, pastalarını yedik. Topunu da aldık. Ama oyumuzu Ayşegül'e verdik.
Evet sattık. Ama Tuğçe'yi sattık. Ya bizi parasıyla kandırabileceğini zannetti.
İşte benim Cenk'im.
Bravo.
İşte benim Murat'ım. Sizlerin sayesinde gülümsüyor suratım. <laughs> Selim'cim bak şiir dediğim böyle olur. Sen bunu yaz bir kenara. <laughs>
Ne oluyor orada ha? Neye seviniyorsunuz? Cenk, Murat? Yoksa ha? Yoksa?
Ayşegül bak kazanamayıp da rezil olmaktan korkuyordun. Beterin beteri de var. Bak kazanıp da rezil olmak.
Dediklerimi yaptınız mı çocuklar?
Yaptık Toygar abi.
Aferin lan. Bak ben başbakan olunca birinizi çevre bakanı, birinizi de orman bakanı yapacağım. Vallahi bak.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi.
Of Toygar ya, of çıldıracağım şimdi çıldıracağım.
Tuğçe Hanım bu sizin çıldırmamış haliniz mi? Hayırdır sorun mu var kürsüde? Ayağı mı kırık, mikrofon bozuk yaparız.
Hayır Toygar, kalbim kırık, asabım bozuk. Ay inanabiliyor musun ya? Sınıfın yarısı benim paramı yemiş sonra da gitmiş Ayşegül'e oy vermiş.
Vay vay vay.
Ben onlara ekmek verdim, su verdim. Onlar ne yaptılar, ne yaptılar? Gittiler Ayşegül'e oy verdiler, gerisi de koy verdiler. Ay tek tek sordum hepsine, itiraf ettiler. Ama neyse ki hesaplarıma göre 6 oyla kazanıyorum. 18-12. Ay yoksa çıldıracaktım gerçekten.
Siz oturun. Sakin olun Tuğçe Hanım. Yani sizi o satanları biz yarın gözdağı veririz.
Ay ver Toygar ver, ne verirsen ver. Gözdağı ver, buzdağı ver. Yeter ki intikamımı al. Ya ben 3 oyla böyle kazanacak kız mıydım ya? Of rezil oldum, resmen rezil oldum.
Müdür Dilaver seçim sonuçlarını açıklamaya geliyor.
Ne duruyorsunuz o zaman, hadi kürsüyü kontrol etmeye.
En sevmediğim kız tipi. Deli.
Seni var ya, boğacağım, boğacağım. Seni geberteceğim.
Ay görüyor musun sadece 3 oyla kazanıyor diye nasıl çıldırdı?
Ceren sus kızım. Tuğçe. Breakdance yapma yavrum. Yapma yavrum böyle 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 böyle. Biz de alıştırıyorsun. Sonra biz de yapıyoruz. Evet. Birazdan seçim sonuçlarını Hulki hocanız açıklayacak.
Hı hı.
Ben de buradan ofisime gideceğim inşallah. Dersi de böldüm. Kusura bakmayın hocam.
Müdür bey, bir şey böldüğünüz falan yok. Derse başlamadık ki.
Neyse buyurun.
Çocuklar, Okul Öğrenci Birliği Başkanlığı oylama resmi sonuçlarını açıklıyorum.
Ha.
Kullanılan oy sayısı 30. Geçerli oy sayısı yine 30. Geçerli oyların adaylara göre dağılımı da aynen şöyle. Tuğçe yavrucuğum 15, Ayşegül canım 15.
Aa, <laughs> evet. Ay çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ama işin açıkçası ben 3 oydan daha fazla bir fark bekliyordum. O yüzden 15-15'lik fark. <laughs> 15-15 mi? Bu ne ya? Bu ne ya? Nasıl 15-15? Derhal bir açıklama istiyorum. Nasıl 15-15?
Ne bileyim.
15-15 olamaz. Olamaz.
Berna Rezan, gelin yavrum götürün arkadaşınızı alın.
Olamaz 15-15. Olamaz. Olamaz 15-15.
Sakinleştirin.
Sattınız beni.
Girin arkadaşınızın koluna, girin canım.
Sattınız Toygar. O üç yalancıyı bul.
Sakinleşsin. Çıkarın canım, çıkarın yürüsün.
Toygar üç kişi yalan söylemiş. Bul ve yok et o üç kişiyi, bul ve yok et.
Evet. Şu andan itibaren okul birliğimizin iki tane başkanı var arkadaşlar. Ayşegül ve Tuğçe. Hulki Hocam devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Tamam yavrucuğum, tamam, sessizlik, sessizlik. Aa, dersimiz... Teneffüs. Evet çocuklar, yarın yine aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tebrik ederim Ayşegül.
Sağ ol Selim. Ya nasıl oldu anlayamadım. Yani Tuğçe tek tek sormuştu.
3 kişi yalan söylemiş. Değil mi?
Yani.
Acaba hangi üç kişi? Of olmuyor, olmuyor, olmuyor. Of olmuyor.
Ne oluyor Ayşegül, böyle taraklar falan havada uçuşuyor?
Ya Selda hala saçım taranmıyor. Ya ne olduğunu anlayamadım ama sanki böyle dün gece biri geldi, saçıma düğüm attı ve gitti. Selda hala bu saçla ben hayatta okula gidemem.
Ha, tamam o zaman bu işi ustasına bırak. Dön bakayım sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.